Çok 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 özür dilerim. Ben sizi yalnız bırakayım. Seni kapıda bekliyorum.
Seni her zamanki yerde bekliyorum.
Ceren çok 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 özür dilerim. Ben gerçekten tamamen unuttum. Zaten nasıl görebilirim de.
Tamam tamam, senin suçun yok. Anlatacaktım zaten, neyse.
Sen Sinan'ın başına gelenleri biliyor musun?
Yo, ne olmuş?
Fatma'nın cüzdanı kaybolmuştu. Sinan'ın çantasından çıktı. Ben yapmadım falan dedi ama kimse inanmadı. Disipline gitti sanırım. 2 gündür okulda yok.
Ya Selin, acaba bu poster olayına Ati sinirlenip bunu yapmış olmasın?
Ya çok romantik.
Hiç de değil. Neyse ben konuşurum onunla.
Anlat bakalım ne olmuş?
Hiç lafı evirip çevirmeyeceğim. PUBG Mobile'deki güncelleme yüzünden buradaymışsın. Bayağı bir araştırdım. Geri sarma bıçağı diye bir bıçak buldum demiştin. İlk etkileşime geçtik işte. Ben olduğum için bir tek ben görebiliyorum seni.
Peki son gün ne alaka?
Telefonunda güncellemede son 24 saat kaldığını görmüştüm.
Bana niye söylemedin?
Bilmiyorum Ati. Korktum. Hala korkuyorum. Kimse beni sen gibi anlayamadı. Ne yapacağız?
Güzel bir gün geçireceğiz.
Sonra?
Sonra gelecek bize ne gösteriyor ona bakacağız.
Rıdvan'ın çantasına Fatma'nın cüzdanını sen mi koydun?
Haberi gelmiş, sana o çocuğa ödeteceğim demiştim.
Senden beklemediğim bir davranıştı.
Ne olmuş, ne yapmışım?
Şu an hırsızlık yüzünden başının belaya girdiğini düşünüyor. O an ona ders vermek istemiş olabilirsin ama bu yaptığında hiçbir farkın kalmadı ondan.
Sana böyle davranan birine hala nasıl empati yapabiliyorsun anlamıyorum.
Çünkü ezilen tarafta olmanın nasıl bir his olduğunu iyi biliyorum. Sen de iyi biliyorsun.
Sana kimsenin zarar vermesini istemiyorum Ceren. Bundan sonra kimseyi kendine ezdirmeyeceksin. Ben olsam da olmasam da.
İyi ki varsın.
Neredesin?
Dur geliyorum bir saniye. Bugün çok güzeldi.
Evet öyleydi.
Ne oldu?
Her güzel şeyin bir sonu olması çok üzücü değil mi? Bana verdiğin sözü unutma Ceren. Ben yanında olurum ya da olmam. Sen çok değerli birisin. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Kimsenin sana zarar vermesine izin verme.
Sen de benim söylediklerimi asla unutma. Sen yalnızlığı hak eden bir insan değilsin. Kendini insanlara karşı kapatma. Kalbini içindeki iyiliği dışarı yansıtmaktan çekinme. Her şey güzel olacak.
Sanırım gitme vakti. Kendine çok iyi bak ve beni hiçbir zaman unutma. Ben yarın sabah 2025 yılına döneceğim. Senin için yıllar, benim için saatler geçecek. Ama seni bulacağım Ceren. Seni çok özleyeceğim.
O kadar beklemeyeceğim Ati. Bambaşka bir geleceğe döneceksin. İçinde benim olduğum bir gelecek.